Anneciğim sen burada bisikletini sür. Ben sana dondurma vereyim, tamam mı? Al dondurmanı. Sesler mi? Deniz Eren, ben bir ses duydum. Deniz Eren, buradan bir ses geliyor. Yardım et bana Deniz Eren. Çabuk annem, bir ses duydum ben. Deniz Eren, Deniz Eren. Anneciğim cadı teyze geldi. Dondurmanı sıkı tut. Ah, ah, ah. Cadı teyze bırak. Aa, Deniz Eren dondurman nereye gitti? Aa, cadı teyze nereye saklandın? Nerede, ben onu bulup onunla döveceğim cadı. Oh, çık oradan bakalım. Çık cadı teyze çık. Deniz Eren yakala, tut buraya tuttur. Bantlayalım onu, tut. Çık çık. Ay ay Deniz Eren. Çok korkuyorum anneciğim, çok. Yakala yakala, yastıkla vur annem, yastıkla. Al, al sana. Bantlayalım çabuk, bant. Bant bisikletin arkasında Deniz Eren. Dondurma nerede? Dondurmayı ne yaptın? Dondurmamızı ne yaptın? Cadı teyze dondurmayı ne yaptın? Annem dondurmayı al, dondurmayı. Cadı teyzeyi hemen oturtturalım koltuğa. Koltuğa oturtturalım cadı teyzeyi. Annem. Al anneciğim, bantla, bant aç, bantlayalım cadı teyzeyi. Çok korkunç, görüyor musun? Çabuk kafasını bantlayalım, gel. Kafasından bantlayalım biz bunu. Ah Deniz Eren. Cadı teyzeyi bantladım. Anneciğim çok kötü duruyor. Ver dondurmamızı. Dondurmanı aldın mı annem? Bisikletini çek annem, bisikleti alacak. Cadı teyze bisikleti alacak, görüyor musun? Biraz daha dövelim, dur onu. Kalk git evine. Git. Deniz Eren, Deniz Eren yardım et bana, ben korkuyorum yalnız, çok kötü bakıyor, görüyor musun? Deniz Eren çok kötü bakıyor annem. Geliyor, tekrar geliyor Deniz Eren. Tekrar geliyor, tekrar. Git. Git dondurmamı. Ay Deniz Eren kurtar dondurmanı. Kurtar anneciğim. Aa, Deniz Eren. Çek çek annem, bantla bantla onu anneciğim. Kurtardı Deniz Eren dondurmayı, değil mi anneciğim?
Kurtardım aldım.
Tamam, o çok iyi yaptın anneciğim. Bir daha sıkı tut dondurmanı, cadı teyze almasın bu elindekini. Bak bunu da cadı teyze alabilir, tamam mı? Aa, Scooby-Doo'yu alabilir cadı teyze anneciğim.